Karşılaşmayı Antalya bölgesi hakemlerinden Batuhan Kolak yönetecek. Yardımcılıklarını ise Siirt bölgesinden Orhan Timurtaş ve Elazığ bölgesinden Burak Gültek yapacak. Bu karşılaşma öncesinde Çorum FK 45 puanla lider konumda yer alırken Sivas Belediyespor ise 11 puanla ligin son sırasında yer alıyor. Ligin zirvesiyle son sırasının karşılaşmasını izleyeceğiz az sonra. Her iki kaptan da karşılaşmanın hakemlerinin yanında. Yağmurda etkisini şu dakika itibariyle artırmaya başladı. Ve ilk düdük geldi. Sivas Belediyespor'un başlama vuruşuyla karşılaşma başladı. Emirhan, Gökhan, Murat Yıldırım, çalımlar, Murat önünü açma çabasında açamadı. Şimdi Eren, Eren'in şutu savunmadan dönüyor. Ferhat Yazgan'ın uzaktan kaleyi denemesi üstten avuta çıkıyor. Atak geliştiriyor Erkan Kaş'la Çorum FK. Erkan sevdiği toplar. Şimdi içeriye doğru orta. Sinan Kurumuş kafası ve gol! Erkan Kaş hazırladı. Sinan Kurumuş kafayla Sivas Belediyespor ağlarına golü gönderdi. Karşılaşmada 7. dakika. Erkan Kaş'ın sevdiği toplar dedik. Taşıdığı topları, bu tür ortalarını sezon boyunca çok gördük Erkan Kaş'tan. Yine o şekilde hazırladı Erkan Kaş. Şimdi hızlı atak çabası içerisinde Sivas Belediyespor. Burak Özdemir pas bekleyen isimdi. Top Mutlu Aksu'da. Şimdi Burak'a offside yok. Burak girdi ceza alanı içerisinde. Burak kaleciyle karşı karşıya, vuruş Ali Türkan. Erkan Kaş. Pası Hurşit'e, ön direkte Hurşit. Vuruşu üstten out. Hurşit dar açıda topu bir anda önünde buldu. Gökhan şut açısı. Gökhan şutu direkten döndü. Gökhan Karadeniz. Yerden sert şut. Top direkten oyun alanına geri dönüyor. Baskı geldi Çorum FK'dan. Yine topu kazandı Murat Yıldırım. Ferhat Yazgan'ın önünde kalan top. Yine Serkan Yavuz'a bomboş pozisyon. Sinan Kurumuş ve gol. Bu arada Serkan Yavuz'un pasında karşılaşmanın yardımcı hakemi Orhan Timurtaş'ın bayrağı havada. Yine hızlı atak geliştirme çabası içerisinde Erkan geriye doğru çıkarttığı top savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Murat Yıldırım uzak direği düşündü. Murat Yıldırım'ın uzak direği düşüncesi. Gökhan top hala kendisinde. Gökhan şut şans arıyor. Hurşit Taşçı pası Murat Yıldırım'a. Murat Yıldırım'ın şutu direkten döndü. Tamamlayan Sinan top avuta çıkıyor. Bu arada Sinan'ın pozisyonu offside. Murat Yıldırım'dan güzel bir şut geldi. Kalecinin üstünden top üst direkten oyun alanına geri döndü. Gökhan arka direğe doğru. Hurşit'in kafası kaleci ve son anda bakıyorum orada.
Fatih Selimhan savunmasından ileriye çıkmıştı. Hurşit'in kafa vuruşunda kaleci soluna yatarak topu tokatlamayı başardı. Fatih Selimhan'ın önünde kalmıştı top. Erkan Kaş. Erkan'dan güzel bir çalım. Erkan şimdi Hurşit'e. Hurşit. Hurşit. Pası Ferhat Yazgan'ın yerden vuruşu, kaleci. Pozisyon devam ediyor. Karambol. Bu arada Eren Aydın kaleyi düşündü. Zihniye çarpan top. Orada baskı geldi kendisine Emirhan'dan. Murat Yıldırım. Sinan Kurumuş'a doğru. Sinan'ın vuruşu, kaleci. Bu arada yine offside. İlk yarının sonuna 2 dakika ilave edildi. En az 2 dakika daha oynanacak oyun bu arada. Safa çalımlarla girdi içeriye doğru, penaltı noktasına yerden vuruş, out. 45+1'i de geride bırakmak üzereyiz. Fatih Selimhan'ın pası Gökhan Karadeniz. O da tek topla Hurşit topla buluşturdu. Hurşit kaleciyle karşı karşıya. Hurşit vuruşu, kaleci. Hurşit Taşçı. Vuruşu kullanıyor Çorum FK. İçeriye doğru orta, kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı. Bir kez daha Gökhan. Ortası içeriye doğru Eren Aydın'dan kafa vuruşu üstten out. Savunma arkasına doğru gönderilen topu Fatih Selimhan kafayla karşılamıştı. Sinan Kurumuş geldi. Topu kazandı Eren Aydın'a. Eren kaleciyi geçti. Eren bomboş pozisyon. Eren şutu, savunma. Dışarıda Gökhan Karadeniz bomboştu. Eren Aydın kaleyi düşündü. Bu arada zihninin yatarak Hurşit'e müdahalesi. Oyun devam ediyor Murat Yıldırım'la. Eren Aydın. Eren. Eren top hala kendisinde. Şimdi pası Hurşit'e. Hurşit. Hurşit'in vuruşu. Bu arada Hurşit'in pozisyonu offside. Hurşit'in vuruşu direğe çarpıp oyun alanını terk etmişti ama daha öncesinde Hurşit'in pozisyonunun offside olduğunu belirtiyor karşılaşmanın yardımcı hakemi Burak Gültek. Burada Sinan Kurumuş, bomboş pozisyon, zihninin yatarak müdahalesi. Eren Aydın yine sol kanattan ceza alanı içerisine girdi. Kalecinin yanından pasını Sinan Kurumuş'a aktardı. Sinan Kurumuş kaleyi düşündü ama zihni yatarak topu uzaklaştırmayı başardı. Erkan Kaş da topun oyun alanını terk etmesine müsaade etti. Taç atışını hemen kullandı Gökhan Karadeniz'e doğru. Gökhan'dan bir kez daha Erkan. Erkan topu kurtarmayı başardı. Erkan yerden pası Eren Aydın, kaleci. Eren Aydın'la yine gole yaklaştı kırmızı siyahlar. Kaleci Taha bir kez daha gole izin vermedi. Gökhan Karadeniz. Gökhan. Hurşit cezanın içerisi. Hurşit. Hurşit son çizgi. Arka direğe doğru. Kafa vuruşu savunmadan döndü. Atak tazeliyor Çorum FK. Erkan Kaş.
Gökhan Karadeniz. Gökhan tekrar Erkan. Erkan sıyrıldı rakibinden, Erkan dışarıya doğru Gökhan'a doğru ama Gökhan ayağa kaydı, pozisyonu bozuldu. Hurşit atak devam ediyor. Serkan Yavuz arka direğe doğru, Erkan'a doğru, Erkan'dan önce savunma. Sonrasında ise Mustafa Murat'la savunmasını rahatlatıyor Sivas Belediyespor. Ama bunlardan sadece bir tanesini golle sonuçlandırabildiler. Şimdi Serkan Yavuz'un pası Hurşit'e yerde. Hurşit'in vuruşu kaleci Taha. Savunmasında bugün Zihni oldukça kritik müdahaleler yaptı. Sinan Kurumuş'un vuruşunda ağlara gitmekte olan topu uzaklaştırmayı başardı. Hurşit ortası, savunma kafayla Murat Yıldırım bir kez daha Hurşit'e doğru. Hurşit'ten kaleye doğru gönderdi, top üst ağlarda kaldı. Bıraktı topu. Fatih Seleman girmişti. Gökhan Karadeniz şimdi topu önünde buldu Gökhan. İki Gökhan'ın karşılaşması. Gökhan, Gökhan vuruşu üstten out. Gökhan Karadeniz ve Gökhan Çetinus birlikte girdiler ceza alanı içerisine. Mutlu Aksu, Burak Özdemir pası sağ kanada doğru. Furkan'ın doğrudan kaleyi düşündüğü top üst ağlarda. İşaret geldi. Orta uzak direğe doğru kaleci Taha. Kaleci Taha'dan gerçekten güzel bir kurtarış. Ferhat Yazgan. Serkan Yavuz'un yine bindirmesi vardı. Serkan Yavuz'a doğru. Serkan Yavuz ceza alanı içerisi. Serkan pası ve gol. Talihsiz bir an. Kaan Dorak adına Serkan Yavuz ceza alanı içerisine girmeyi başardı. Sinan Kurumuş'u düşündü ama Kaan Dorak adına oldukça talihsiz bir an. Kaan Dorak topu kendi ağlarına gönderdi ve Çorum FK 2-0 öne geçiyor. Hareketlenecek Barış Uzun.
Sivas Belediyespor'da sarı kart gören oyuncu 92 numara Mustafa Murat.
Kazanılan top Sinan Kurumuş. Kaleyi düşündü. Sinan'ın vuruşu kaleci Taha. Geriye Erkan Kaşa. Atakan, Erkan, Eren Aydın. Eren. Eren. Eren top hala kendisine. Eren çalımlarla girdi. Pası Sinan'a. Sinan kaleciyi geçti. Ama yine offside bayrağı havada. Sinan Kurumuş'un pozisyonunu karşılaşmanın yardımcı hakemi Burak Gültek offside olarak belirliyor ve ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Hurşit. Hurşit. Geriye doğru çıkartılan top. Atakan Akkaynak kaleyi düşündü ama top kalecinin üzerinde kaldı. Uzun bir top. Erkan Kaş. Hurşit'e doğru. Hurşit. Hurşit kaleyi karşıdan gördü. Hurşit'in plasesi kaleci Taha. Sivas Belediyespor atağa gelişiyor. Uzaktan kaleye doğru gönderilen top kaleci Ali Türkan.
Erkan Kaş. Erkan'dan Eren'e doğru iyi bir pas. Eren ceza alanı içerisinde. Eren top hala kendisinde, yerde kaldı ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Erkan Kaş'ın gerçekten güzel pasında Eren Aydın iyi hareketlendi ceza alanı içerisinde. İki rakibini birden egale etmeyi başardı. Sonrasında yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi de penaltı noktasını gösterdi ve golcü futbolcu Sinan Kurumuş topu şimdi eline aldı. Sinan Kurumuş topun başında. Sinan geldi. Sinan vuruşu ve gol! Sinan Kurumuş'un golü ve 90 artı 4. dakikada Çorum FK 3-0 öne geçiyor. Gol sevincini muhabirlere poz vererek paylaştı Sinan Kurumuş ve formasını çıkarttığı için de sarı kart gördü Sinan. Tutamayınca top bir kez daha oyun alanını terk etti. Artık son saniyelerin içerisindeyiz. Karşılaşmada Atakan orta alana doğru Emre Öztürk'e. Emre Öztürk dediğim anda karşılaşmada son düdük geliyor. Ve karşılaşmayı Çorum FK Sinan Kurumuş'un 2 golü ve Kaan Doran kendi kalesine kaydettiği golle 3-0 kazanıyor ve Kırmızı Siyahlar şu anda puanını 48'e çıkartarak liderlik koltuğundaki yerini korumayı başarıyor.